Nedir ki sevda dediğin? Belki zor olanı birlikte göğüslemektir. Veya uğrunda bedeller ödemektir. Öyleyse gel de sen Şirin, ben de Ferhat olayım. Birlikte dağları delelim. Bilirim sevgili, hasretlik dediğin yüreklerde yeri derin mi derin. İstersen sen Leyla, ben de Mecnun olayım. Leyla Mecnun misali, öyle hasretle el ele çöllerde yanalım. Nasıl sevdaydı öyle? Aşk aşk diye zindanı mekan eyledim. Bırak da mem olayım. Zin zin diye kara zindanda çürüsün gençliğim, olalım senle mem uzin. Tut ki, tut ki dağ başında karım, sen de yaz güneşim. Gel de karla güneş olalım. Isıtınca tenimi öyle hasretle eriyelim. Sel olup dereye, nehir olup denize, birlikte okyanusa akalım. Tut ki okyanusun ortasında tutulduk fırtınaya, şiddetli bir kasırgaya veya dört bir yanımız tufanlarla sarılsa, unutma ki, unutma ki oluruz can cana, oluruz kaptanı derya. Sevdamız asi sevda, ne fırtına dinler, ne kasırga. Nuh'un tufanı kopsa da dalga kıran olur bedenimiz, kalkan olur, birlikte aşarız. Böyledir, böyledir bizim sevdamız, böyledir.